Benim adım Özgür Sucubaşı. Ben dokuz A sınıfı Kurtuluş Lisesi'nde okuyorum. Bu okula gelmemin nedeni Güzelyurt bölgesi içerisinde en disiplinli, çevresi temiz ve yeni imkanlara sahip bir okuldur. Bu okula geldiğimde ilk olarak gözlemlediğim şeyler bilgisayar laboratuvarlarının yeni sistemde olması, bilgisayarların içerisindeki programların yeni olmasıdır. Ben eskiden bilgisayar derslerini sevmiyordum çünkü bilgisayar dersleri zevkli geçmiyordu. Artık bilgisayar derslerini seviyorum çünkü bilgisayar dersleri bu okulda çok daha fazla zevkli geçiyor. İlk olarak öğrendiğim konu video çekimiydi. Bu konuyu öğrendiğim için çok mutluyum. Bu okuldaki bilgisayar laboratuvarlarının açılmasında emeği olan herkese çok teşekkür ederiz.